Aa, burada bir şey var. Ne acaba? Bir açmak lazım. Kilidi de var ama kim? Annem buraya ne koydu ki? Şunun içine bir açayım. Bu eldivenler ne? Sihirli eldivenler. Tutunsam mı acaba? Tutmak istiyorum ben de tutacağım. Bir iki, üç.
Bana dokundun. Sana demediler mi gizli olan hiçbir şeyi ellemeyeceksin diye? Sen şimdi beni uykumdan uyandırdın. Bundan sonra sana yapacaklarımı sakın unutma. Sana her dediğim şeyi yapacaksın. Benim emrimin altında çalışacaksın.
Tamam.
Bundan sonra her istediğimi sen yapacaksın. Benim kölem olacaksın. Seni elime aldım. Artık sen benim kölemsin. Bundan sonra sözümden çıkmak yok. Bu dediklerimi de kimseye bahsetmeyeceksin. Ailene bile. Sen benim kölemsin. Kölem. Kölem. Artık benim kölemsin. Her istediğimi yaptıracağım sana. Gel buraya. Gel. Gel. Gelir misin buraya? Sana dediklerimi yapacaksın ama hiçbir şekilde ailene bahsetmeyeceksin bundan, tamam mı? Aramızda sır. Sen beni uyandırdın. Ben de seni kölem olarak kullanacağım. Bundan sonra her istediğimi yapacaksın. Şu an seni kucaklayıp yiyeceğim. Yiyeceğim seni.